Herkese merhaba. Bugün 8. gün. Bugün kalktım ve güne nasıl başladığımı gösterirsem ufak çaplı da bir ev vlogu yapmış olurum dedim. Çok zorluyor çünkü. Temiz çamaşırlarım tuttuğum bir misafir odası var böyle. Toplamıyorum çünkü dağınıkken seçmek daha kolay oluyor. Böyle balkonum var. Burayı hiç değerlendirmedim şu ana kadar. Burada bir eşofman buldum. Aldım, üstüme geçirdim. Sonra geçtim, yüzümü yıkadım. Bir kendime geldim. Gözlerim açıldı. Şöyle inmeden misafir odasını da göstereyim. Bu da diğer misafir odası. Şöyle indim. Bir aşağıda şarabıma baktım. Gayet iyi durumdaydı. Böyle bir televizyonum var. Burası salon. Şöyle kasketimi aldım. Bir saçlarım önümden çekilsin diye geçirdim kafama. Bilgisayarda 20 dakika bir işim vardı. O arada bir tane rulo gofret yapıştırdım. 20 dakikalık işimi hallettim. Yukarı çıktım. Bir ice aldım. Şöyle evin biraz kalanını da göstereyim dedim. Şöyle iki tane çatı katında kullanmadım. Tamamen çer çöp dolu bir oda var. Burada da bahçe mobilyalarım var. Bunları terasa atıyorum. Burası da terasım. 9. günde görüşürüz.